Ne var Emine, ne bu telaş? Ne oluyor Allah aşkına? Aa. Aa. Bu da nereden çıktı?
Rıza Bey yollamış. Sen aşağıdayken biz de getiren adamlarla yukarı çıkarıverdik. <laughs>
Eskisi nerede?
Şimdilik yüklüğe kaldırttım. İlk fırsatta adaya yollatırım.
Çok teşekkür ederim Rıza, çok şaşırdım. Nereden aklına geldi birden?
Buzdolabını yaz kış taşımaktan şikayet edip duruyordun ya. Artık iki evinde de birer buzdolabı var işte. Bir eksiğimiz var mı?
Yo, biz hazırız.
Buzdolabı güzel güzel.
Savcı Bey.
Efendim.
Acil bir telefonunuz var efendim.
Telefon mu? Nerede?
Bilmiyorum efendim.
Peki sağ ol.
Güzel değil mi? Evet. Benim formam da yarın gelecek.
Benimki de.
Kokulu kalemler yeni çıkmış.
Üf, ne biçim kokuyor. Hiç beğenmedim.
Bence çok güzel kokuyor. Niye beğenmedin anlamadım. Ah.
Ne haber çocuklar?
İyiyiz.
Okul başlıyor ha?
Evet.
Evet.
Işık, bunu ablana götürür müsün? Ne zamandır bu kitabı arıyordu. Bir sahafta buldum. Dako?
Dakor. <laughs> Bak. Aa, Fransızca yazıyor.
Nasıl oldu da emir çıktı? Çok şaşırdım.
Sabah müdür bey arayıp size bildirmemi istedi efendim. Biliyorsunuz bu çok özel bir izin.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Sevim.
Abi.
Sevim. Nasılsın kardeşim? Ha?
Seni gördüm ya. Daha iyiyim.
İyisin değil mi kardeşim?
Daha iyiyim.
Gel. Otur şöyle. Ne zamandır bu halde? Ne zamandır bu halde dedim. Sevim. Kardeşim iyisin değil mi? Sevim.
Bir iki gün oldu efendim.
Ve bunu bile bile oturup beklediniz mi ha? Neyi beklediniz? Komaya girmesini mi? Ha?
Bakın savcı bey.
Sevim, canım dayan, dayan. Buraya hemen bir ambulans istiyorum. Eğer ambulans gelmezse dünyayı başınıza yıkarım sizin. Kardeşim derhal hastaneye gitmeli. Gel canım dayan, yürü.
Ama biz emir gelmeden...
O emri beklemek sizin vazifeniz. Yürü canım. Bak, bak Biraz daha.
Abi.
Yürü canım.
Beni buradan kurtar abi.
Tamam canım merak etme.
Şevket Bey, Şevket Bey, bu yaptığınız kanunlara aykırı.
Senin kanunların benim umurumda bile değil. Ha?
Gel.
Buyurun.
Zahmet oldu Nezahat Hanım.
Ah, hiç olur mu? Ne kadar memnun olduk bilseniz. Nihayet sizi evimizde ağırlayabiliyoruz.
Fakülteler açılıyor. Sizin tercihiniz neresi oldu?
Güzel Sanatlar Akademisi efendim.
Ailemizden bir sanatçı çıkacak beyefendi.
Ne güzel.
Ben bakarım.
O kalemlerden ben de alacağım. Çok beğendim.
Nesini beğendim, berbat kokuyorlar.
Yavaş olun, başvekil içeride. Hadi bakalım doğru yukarı.
Al, Ahmet abi sana yolladı.
Aa.
Bir kitap arıyormuşsun, bulmuş. Şeyde bulmuş.
Sahafta.
Tamam hadi yukarı.
Sahaf ne demek?
Eski kitap satan dükkan. Babam hep gider de oradan biliyorum. Bir sürü kitap almıştı.
NATO Genel Sekreteri geldiği zaman bunu da görüşürüz.
Ben notlarımı aldım efendim. İtalya Başbakanı ve Dışişleri Bakanı ile olan görüşme Avrupa'nın alakasını çekmiş olabilir Sayın Başvekilim.
Alo, buyurun.
Bu konuda sorular olabilir.
Evet, Rıza Bey'in evi.
Ama daha da önemli bir şey var. Beni mi arıyorlar?
Hayır Rıza Bey, Sayın Başvekili arıyorlar.
Yasemin, sana ne kadar hasretim tahmin edemezsin. Sanki hayat durdu. Sanki artık yaşamıyorum. Kalbim atmıyor, nefes alamıyorum. Sen benim ışığımsın. Senden ayrı bir saniye bile geçirmek istemiyorum.
Sevim Gürsoy'un durumu çok ağırlaşmış. Şevket Gürsoy için bir ziyaret izni vermiştik. Kardeşini o durumda görünce kimseyi dinlemeden alıp hastaneye götürmüş. Tabii bütün prosedür çiğnenmiş. Emniyet müdür yardımcısı da paniklemiş.
Ay yazık kadına. Bir bilseniz ne kadar uzun zamandır çekiyor bu derdi.
Beni affet sevgilim. Sana olan aşkımın büyüklüğünü anlaman için birbirimizden ayrı geçen ilk saniye yetti de arttı bile. Şimdi lütfen pencereden dışarı bak. Ahmet. Beni affettin mi?
Hı hı.
Zayıflamışsın.
Sen de.
Senin yüzünden. Yasemin. Sensiz olamıyorum. Mümkün değil.
Ben de. Ama herkes aleyhimizde Ahmet.
Kimse bizi ayıramaz Yasemin. Kimse. Ben düşündüm. Bir süre görüştüğümüzü gizlememiz lazım. Kötü günler yaşıyoruz. Halam da dışarı çıkmalı. O zaman tekrar konuşacağım. Eğer hala karşı çıkarlarsa seni alıp buralardan götüreceğim. Benimle gelir misin?
Seninle her yere gelirim. Sen olmadan ben de yaşayamam.
Hiç öyle görünmüyordu ama. Gayet güzel yaşıyordun.
Ne zaman?
Necdetlerle yemeğe giderken mesela.
O gece asıl senin keyfin yerindeydi. Elinde çiçek meçhul arkadaşına yemeğe gidiyordun.
Ben aslında sana gelmiştim.
Yani o çiçekler benim için miydi?
Elbette.
Niye başka birine gittiğini söyledin?
O kadar güzel, o kadar neşeliydin ki. Kıskandım.
Ben de kıskandım. Meçhul arkadaşını yani. Kötü günlerimde Necdet bana destek oldu. Onunla dertleştim.
Necdet bizim birlikte olduğumuzu biliyor mu?
Tabii biliyor. Sen söylemişsin ya.
Yo, ben söylemedim.
Doğru. Ahmet söyledi demedi ki. Niyeyse ben öyle olduğunu düşündüm. Demek ki Lale gevezelik etti. Necdet de kardeşini ele vermek istemedi. Eve gitmem lazım. Başvekil bizde. Annem beni aramaya başlamıştır bile.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.